Hepimizin bildiği gibi yüksek hedefli sınavlara hazırlık süreci hem çocuklarımız hem de bizler için gerçekten de zorlu bir maraton. Peki bu uzun yolda çocuğunuza sürekli onu denetleyen biri gibi değil de ona destek olan gerçek bir ortak olarak nasıl eşlik edebilirsiniz? İşte tam da bu konuyu, yani baskıyı bir ortaklığa dönüştürmenin ve bu maratonu birlikte koşmanın yollarını konuşacağız. beş yüz sadece bir sayı, değil mi? Ama değil işte. Mükemmelliğin, ulaşılması gereken o en tepedeki zirvenin sembolü. Ve bu sayı hem öğrenciler hem de biz ebeveynler için bazen o kadar göz korkutucu oluyor ki sanki tırmanması imkansız bir dağ gibi görünüyor. İşte bütün meselenin kilitlendiği soru da tam olarak bu. Amacımız onların omuzlarındaki yükü daha da arttırmak değil, tam tersine o yükü daha kolay taşımalarına yardımcı olmak. Peki ama bunu nasıl başaracağız? Cevap aslında zihniyetimizde yapacağımız küçük ama çok güçlü bir değişimde yatıyor. Yani o ders çalıştın mı diye soran denetçiden çıkıp yol arkadaşlığı yapan, motive eden bir koça dönüşmek. Bu yolculuğu başarıyla tamamlamanın anahtarı tam da bu işte. Pekala, o zaman gelin pratik stratejilere dalalım. Her şey bütün bir günün gidişatını belirleyen o ilk adımla başlıyor, sabahlarla. İlk ve belki de en etkili ipucumuz çok basit bir sabah ritüeli. Buradaki amaç ne biliyor musunuz? Onlara güç vermek ve kendi süreçlerinin kontrolünü tamamen kendi ellerine almalarını sağlamak. Peki bu soruyu bu kadar özel kılan ne? Bakın, bu bugün ne çalışacaksın gibi basit, denetleyici bir soru değil. Hayır, bu o gün yapacağı eylemi o en büyük hedefe bağlayan, ileriye dönük ve odaklanmış bir soru. Çok daha güçlü. Peki bu tek bir soru nasıl oluyor da bu kadar işe yarıyor? Çünkü birincisi günlerini planlamalarına yardım ediyor. İkincisi sorumluluk almalarını teşvik ediyor. Üçüncüsü kendi öğrenme süreçlerine dair bir farkındalık yaratıyor. Ve belki de en önemlisi o devasa beş yüz puan hedefini her gün atılabilecek küçücük, yönetilebilir adımlara bölüyor. Sabahı hallettik. Şimdi gelelim günün en yoğun, en çetrefilli kısmına. Bu süreçte çalışma zamanını, motivasyonunu ve tabii ki çocuğumuzun iyi olma halini nasıl yöneteceğiz? Bakın, sürdürülebilir bir çalışma döngüsünün altın kuralı bu kadar basit. Çalış, tekrar et ve dinlen. Özellikle o son adıma dikkatinizi çekmek istiyorum. Dinlenme. Bu, hani yapılacaklar listesinin en sonunda vakit kalırsa yapılacak bir lütuf değil. Aksine bilginin pekiştiği, zihnin tazelendiği ve bir sonraki çalışma seansına hazırlandığı en kritik aşamalardan biri. Yani planın ta kendisi.
Bu gerçekten çok kritik bir nokta. Çoğumuzun yaptığı bir hata var, değil mi? Sınav hazırlık sürecinde boş zamanı boşa harcanmış zaman olarak görüyoruz. Oysa tam tersi. Bu anlar beynin öğrendiklerini sindirdiği, yorgunluğunu attığı ve tükenmişliği önlemek için yeniden şarj olduğu değerli anlar. Bilgisayar oyunu oynaması, bir arkadaşıyla sohbet etmesi ya da sadece müzik dinlemesi, bunlar zihinsel reset düğmeleri gibi. İşte şimdi motivasyonun tam kalbine dokunuyoruz. Sonucu değil, süreci takdir etmek. Bu cümlenin güzelliğini biliyor musunuz? Mükemmel bir skordan çok, o gün gösterilen azmi ve kararlılığı övüyor olması. İşte bu çok değerli. Şu karşılaştırmaya bir bakın, aradaki fark o kadar net ki. Bir tarafta baskı yaratan o meşhur soru var. İyi bir puan aldın mı? Diğer tarafta ise bugün ne kadar azimli olduğunu gördüm gibi yüreklendirici bir cümle. İşte bu ikinci yaklaşım çocuğun yola devam etmesi için gereken o içsel motivasyonu yavaş yavaş inşa ediyor. Harika. Günü başarıyla yönettik. Şimdi sıra akşam rutininde. Bu an yalnızca bir kontrol anı değil, aynı zamanda gün üzerine düşünmek ve o çok önemli duygusal bağ kurmak için paha biçilmez bir fırsat. Kaynakta bu harika ve basit konsepte Z raporu deniyor. Hani iş yerlerinde gün sonunda kasadan alınan ve o günün tüm hareketlerini özetleyen bir Z raporu vardır ya, işte bu da çocuğunuzun o günkü akademik verimini özetleyen kısa beş dakikalık bir sohbet aslında. Ama burada bir altın kural var. Yargılayıcı olmamak. Amaç onu sorguya çekmek, hesap sormak değil, sadece anlamaya çalışmak. Ve işte o sihirli sorular. Bugün kaç soru çözdün? Hangi konularda zorlandın ve yarın neye odaklanmak istersin? Gördüğünüz gibi basit, net ve daima ileriye dönük. Ve şunu asla unutmayın, bu sadece rakamlarla ilgili bir şey değil. Z raporunun bu yapısı sadece bir başlangıç noktası. Bazen yapabileceğiniz en önemli şey bu soruları bir kenara bırakıp sadece arkanıza yaslanmak ve onu dinlemektir. Bu o kadar güçlü bir ifade ki iki bölümden oluşuyor. Birinci bölüm, zorlandığını anlıyorum. Bu onun hislerini onayladığınızı, onu gördüğünüzü gösterir. İkinci bölüm, ama başaracağına inanıyorum. Bu da ona olan sarsılmaz inancınızı pekiştirir. İşte bu cümle duygusal dayanıklılığı inşa eder. Şimdi şöyle bir geri çekilip büyük resme bakalım mı? Biz bu süreçte gerçekten neyi başarmaya çalışıyoruz? Asıl hedefimiz ne? Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta kısa vadeli hedefler var. Akademik başarı, yüksek notlar, bunlar elbette önemli. Ama sağ tarafa bakın. Asıl kazanımlarımız, asıl hazine orada. Sınav kağıdında kalmayacak olan o özgüven, zorluklar karşısında yılmayacak güçlü bir karakter ve hayata yön verecek bir hedef bilinci. İşte bunlar bir ömür boyu onlarla kalacak olan şeyler.
Ve aslında tüm bu çabanın, tüm bu anlattıklarımızın özeti bu cümlede saklı. Biz sadece akademik başarı inşa etmiyoruz, biz özgüven, karakter ve bir hedef bilinci inşa ediyoruz. Ve şimdi sözü size bırakarak bitiriyoruz. Bu anlattıklarımız size bir çerçeve, yeni bir bakış açısı sundu. Asıl soru şu: siz bu fikirleri alıp bu zorlu yolculuğun baskısını gerçek bir ortaklığa nasıl dönüştüreceksiniz?